Kapattım.
Ben arıyorum da Mustafa.
This is or that.
Ben arıyorum da sen arıyorsun.
Is such a fucking hoe.
Anneanne.
I
Ee, kar yağdığında kara basarsak kara basan mı olur?
Yok.
Bri bri bikus tikus.
Geç otur Mustafa karnını doyur hadi. Şu domatesini yemiyor musun Mustafa? Domatesini ye. Ha? Hadi.
Tung tung sahur yok mu?
Anne şimdi mi çıkıyormuş?
Hı? Birazdan.
Kaça gelecek dedi?
Ne bileyim birazdan çıkacağım diyor.
Bir buçuğa.
Ha, birazdan.
Ha.
Hayır asla. Kral tung tung sahur geliyor ha.
Ekmeğini orada Mustafa bak böreğin.
Abi. Abi. Abi.
Sonuna kadar bu aga.
Abi. Bana hiç bozuk paran var mı desene.
Hiç bozuk paran var mı?
Yok çünkü hepsini tamir ettim. <laughs> Abi aya ilk.